Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İngiltere'nin, Avrupa Birliği ile, birlik üyeliğine dayanan bağları, Brexit sürecinin resmiyet kazanmasından bir yıl sonra, bu geceden itibaren resmen sona erdi. Türkiye saatiyle gece sıfır ikiden itibariyle, yirmi yedi ülkeli Avrupa Birliği ile İngiltere arasında, ticari, hukuki ve güvenliğe ilişkin konularda, yeni düzenlemeler yürürlüğe girdi. Öte yandan, İngiltere Başbakanı Boris Johnson ile, Avrupa Birliği yetkilileri, ticaret anlaşmasında son anda vardıkları uzlaşmayla, ekonomik olarak birçok kesimi zorlayacak vergileri devre dışı bıraktı. Ancak bu anlaşmaya rağmen Avrupa Birliği ile İngiltere arasında yeni dönemde seyahat, göç, ticaret, güvenlik ve çalışma yasalarına yönelik birçok ciddi değişiklik gerçekleşecek. Birleşik Krallığın geri kalanından farklı olarak Kuzey İrlanda, Avrupa Birliği yasalarından bazılarını sürdürmeye devam edecek. Türkiye'de ve dünyada olan olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.